Hayırlı olsun.
Aa bu ne?
yetmiş beş bin altın vermişler abi. Erdemli? Hadi abi seriden şu sevdiğin kostümü çek hadi seriden.
Abi saçmalığa bak ya.
Bu ne?
Bu ne oğlum, gerçek mi bu?
Gerçek değil ya.
Arkadaşlar Steam hesabımı
Ben olsam net satarım bu arada üç K'ya.
Steam hesabım <laughs> What the fuck? Gelmiş.
Abi şu sevdiğin şeyi alıver ya sen. Ay Emir, Emir neler oluyor Emir?
Gelmiş abi.
Emir neler oluyor?
Abi her şey full
Abi ne oluyor abi?
Emir.
Oyunların hepsinin amına koyup Conqueror's Blade'e geri dönüyoruz.
Neler oluyor?
Arkadaşlar Conqueror's Blade benim abimdir diyor. <laughs> Dur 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 dur.
Erdemli beş K altına geri veriyorum bu arada ya.
Dur dur. Oğlum yetmiş beş bini E U bire yapmayalım lan. E U ikide üçte dörtte de çar açarız. Orada da durmadan para harcarız. <laughs> Şaka şaka. Abi.
Aynen aynen.
<laughs>
<laughs> Bence mantıklı bu arada. Ben de öyle diyorum.
Şaka mı oğlum?
Ne geldi mi lan acaba?
Gerçek mi lan bu?
Gerçek.
Hadi bana da gelsin be. Bana da gelsin be.
Ana.
Aynen Emir aynen.
Hadi bir şeyler alalım. <laughs>
Emir Erdemli o istediğin şeyi al.
Erdemli. Sezon üçü fulle. Sezon üçü fulle altınla.
Evet arkadaşlar. Hazır mısınız? Birim iddialarını fulluyorum.
Video aç video.
Aynen video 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 aynen hadi.
Açtım videoyu. Açtım videoyu. Baba kaçırır mı?
Aman yarabbim aman aman.
Arkadaşlar. Conqueror's Blade hesabıma beş yıllık premium, fil kafası ve yetmiş beş bin altın yüklendi.
Ne olur bana da gelsin ya.
Of.
Kanka hayırlı olsun.
Arkadaşlar bu kadar
Eyvallah. Şimdi benim anlamadığım olay şu.
Kimlere geliyor?
Bu kimlere geliyor abi?
şey içerik üreticisi.
Yok, içerik üreticilerine değil.
Bence şu an içerik üreticisiyle alakalı.
Sadece içerik üreticilerine değil bu. İçerik üreticilerine değil abi. Bu başka bir şey. Sadece bize değil bu.
Hayır sadece sana olmayabilir de yani böyle vasıfsızlara da geleceğini düşünmüyorum. Vasıflı olması
Ayıp,
Hayır hayır hayır.
lazım.
ayıp. Dur, dur. Belki gelecek.
Emir sana demedim.
Belki gelecek.
Bak anne.
Sana demedim.
Bak abicim.
Sana demedim.
Bak anneciğim şimdi olay ne biliyor musun? Bu adamlar, bak anneciğim bu olay ne biliyor musun?
Annesi.
Bu adamlar bu
Hadi be.
De.
fil bineğini biz yapacağız diyorlar. Yapamıyorlar. O zamanki ee, <laughs> o zamanki şeyi e, ne derler ona? O paketi alanlara gönderiyorlar. Ama bize niye gönderiyorlar? Bize niye gönderiyorlar?
Ben içerik üreticisi olduğun için düşünüyorum şu an.
Bunu? Abi çok saçma. Oyun bir sezonda bin altın gönderiyor. O da Battle Pass'ini al diye. Bir sezonda bin altın.
Evet abi. Ağlıyorsun galiba. Yanlışlıkla da göndermiş olabilirler. Çok ağlama bence. Oyununa bak.
Kanka tüm yayıncılara vermiş. Ama çok saçma. Bu zamana kadar hiçbir şey yapmadılar ki. Şimdi niye yapıyorlar? Yani bu zamana kadar bu kadar büyük bir hediye almadık biz.
Demek ki akıllarına taş düşmüş ya.
Yani beş yıllık premium. Basıyorum bu arada hazırsanız.
Bas abi bas.
beş yıllık premium arkadaşlar.
Ne oluyor? Oğlum basıyorum yenisi geliyor. Ha tamam.
Evet. <laughs> Baga da girmiş güzel.
Bak galiba.
altı yıllık oldu.
Ee,
Ha bak değil bak değil. Mesaj yerinden aldığı için öyle.
abi bir şey diyeceğim ya. iki bin yirmi altı be- iki bin yirmi altı yılı beşinci ayın ikisine kadar premiumum var.
Erdemli miras benim değil mi abi?
Ö- ölürsem kabrime gelin yani.
Geliriz geliriz.
Bu ne oğlum?
<laughs>
Gerçek mi lan bu? Maddi parasal karşılığı değeri nedir bunun?
Ee,
Bakalım mı? Şimdi yetmiş beş bin, kırk bin de premium.
bak bakalım.
Tamam mı? Ya yüz bin diyelim biz buna. Abi yüz bin dört yüz. Ay, çok da pa-, çok da para değil aslında yani. Bak bizimki sekiz bin T L, bizim sekiz bin T L diyor ama abi üç bin beş yüz liralık e, altın eklemişler hesaba.
Tabii tabii çok da para değil.
Aynen.
Güzel abi.
üç bin beş yüz liralık altın eklemişler.
Anladım abi. Anladım abi. Emir gelmiş mi?
Yani alalım bir şeyler alalım ya. Şunu alayım.
Bakacağım abi.
Ha.
Ha, ben yemek yemeye gidiyorum, hadi görüşürüz.
Bence sen bakma kanka. Çok Görüşürüz.
Afiyet olsun. Başka ne alalım? <laughs> Her şeyi alalım mı? Bütün mağazayı alalım mı?
Dur dur hayır hayır. İlk önce birim iddialarını fırla.
Önce birim iddiaları. Önce birim iddiaları.
Tamam. Şu Liya koruyucularını bir fullleyeyim.
Oğlum Erdem'le ben hatırlıyorum.
Bana gelmemiş.
Şeyde bile şeyde bile kaç tane vardı?
Aga be.
Kaç altının vardı şeyde?
Ne?
Test serverında.
elli bin. Vallahi elli bindi.
elli bin, yetmiş beş bin vermişler oğlum. yetmiş beş bin.
Fulluyorum ha.
Fulle fulle.
Fulluyorum ha. Bas. Bas.
Bak.
Bas ulan. Neyse parası vereceğim. Bas ulan. Bas. Yarın Maul'la oynuyoruz.
Aynen abi, neyse parası vereceğim.
Ana bir dakika bir dakika. Şeyde neler var? Sarf ögelerinde neler var? Bizim ona bakmamız lazım arkadaşlar. Abi binek seti al.
Bir şey soracağım Erdem'le. Peki sana yanlışlıkla göndermiş olmaları ve yarın diyorlar değil mi? Bu parayı bana geri gönder, her şeyi harcamışsın şerefsiz.
Dur dur. Bin, binek seti geldi dur. Nerede? Aha.
Of abi onu giy, onu giy, onu giy.
Bu muydu lan?
Kafalığı da çıkar. Of, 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 of.
Anam bak bak bak. Öküz.
Abo.
<laughs> Bas bas.
Erdemli seti giy, seti giy, seti giy.
Hangi seti hangi seti?
Yeni aldığın, çok sevdiğin iki muhabbetini yaptın.
Ye- yeni set almıştık değil mi biz? Dur lan unuttum. Aha şurada var, set halinde var burada dur. Aha. Oy he.
Çıkar Allah için kafalığı çıkar. Kafalıksız.
Hey he. Dur bakayım kapalıdır.
Kafalıksız please.
Yılan ya. Abi. Dur baş, başka ne var? Yeni başlayan paketi.
Ateşim çıktı.
Cinsiyet görünüş sıfırlama. Kılık değiştirme.
Of al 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 al. Abi şu kılığını değiştir harbiden. Bok gibi suratım var ya.
Bok gibi suratım var diyen o var abi. Başka ne var? Ne alabiliriz başka?
Kılık değiştirme teçhizatı.
Bu ne? Satın.
Şu birim iddialarını full artık gel.
Askeri eğitim kutusu. on beş birim madalyası. Tamam oğlum onları fulleriz. Genişletme izni alalım. on tane alalım.
Of abi ya.
Oğlum çok iyi la. Dur başka ne var? Bunları alalım. Şu süslemeleri bir dizelim abi.
Abi.
<laughs>
Abi.
Al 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 al.
Vallahi tansiyonum çıktı lan.
Ne? Hata mı verdi?
Aha.
Şunu alamamışız pardon. Tekrar alıyorum. Oğlum bu sınırsız mı lan? Aldıkça alabiliyorum.
Aha. <laughs> Gerisi enayi malı, yurdun malı. <laughs> Herkes onu kullanmalı.
Enayi. Dur bakalım neler gelmiş. Oy. He.
Abi.
Dur bakayım başka ne var?
Of.
Bu da, bunu da almışız. E çok iyi abi. yetmiş beş bin altın. Abi burada bir sıkıntı var ya. Bak burada bir sıkıntı var arkadaşlar. Böyle olmaz. Oo. Kışlığımı giydim. Kışlıklarımı giydim arkadaşlar.
Bunun kafalığı da güzel. Kafalık yok. Kafalık.
Kafalarını da takın bunu.
Tipini re- rezalet zaten görmeyelim.
Hı. Aldın ayağı ağzına. E çok iyi abi. Skin çek. Çekiyorum ya. Ne, ne bulursam çekiyorum işte, bakıyorum. Birim süslemesi de çekeriz. Şunlar ne? Ha, silah skinleri. Bunları almam. Bunlar kötü.
Abi şu yeni gelen bir tane çok beğendiğin şey vardı. Onu çek bence.
Yeni be- beğendiğim silah skin değil mi?
Aynen. Ak yay.
Yok ki o. Yok ki o ya. Gitmiş. Allah Allah.
Aga be.
Bak bundan bak aldığım paketler hala alınabilir gözüküyor. Orada bir bug var. Güzel. Ya on beş yirmi K yedik işte.
Teçhizat fulle.
Skin'i çek kameradan yüzüme değdi. Ama oğlum bir şey düşünüyorum.
İkimizin de aynı şey gözüküyor.
Ben bu parayı nereye harcayacağım şimdi? Düşünüyorum arkadaşlar.
İstediğin yere harca kardeşim.
Ne alayım? Hiçbir şey alınmaz. Ne alayım? Bunu mu alayım?
Ya neden şu an harcıyorsun ki?
Birimleri fulle.
Birimleri fulle bir de.
Askeri eğitim kutusu alayım mı lan? <laughs>
Hayır, neden hepsini harcıyorsun ki? Mesela yeni bir kostüm geldi, al. Battle Pass geldi, al.
Ana dur. Dur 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 dur. Bu ne? Şey şey şey. Battle Pass şeyini alabiliyor muyuz? Turşu. Şan şan.
Alabiliyorsun.
Nerede lan şan?
F beşten Battle Pass yerine gel.
Geldim.
Orada artıya tıkla.
E, bu ne? Satış fiyatı iki yüz bronz diyor.
Ya o kahraman fişini öyle yazmışlar, ne bileyim.
Hiçbir şey anlamadım. on beş gold. Ver. He, bir sonraki seviye için. yüz elli gold. <laughs> Fulle. yüz elli gold. Fulle.
Oğlum tek tek niye alıyorsun?
Fulle. Nasıl alınacağını bilmiyorum ki.
Artıya bassana durmadan. Bak orada artı var.
Tamam. Ha, buna basıyoruz. İyiymiş lan. Dur bakayım. Çek bakayım. <laughs> İyi, hayırlı olsun abi, güzel. Tamam, zenginiz arkadaşlar. Ne istiyorsanız alabiliriz artık.
Yarısını Emir'e ver.
Aa dur lan. Size bir şey gönderebiliyor muyum acaba? Öyle bir şey var mı? He? Bir düşünsenize, öyle bir şey var mı?
Varsa bize gönder, ben oyuna geri başlayayım. <laughs> Makul bir ücret karşılığında oyuna geri başlayayım.
Karaya gidelim, yanında bizi de götür diyen var.
E, My Games'ten hediye gönderebiliyorsun da ona gerçek para istiyor sanırım.
<laughs>
Ha, olabilir. Bakayım.
Şey, Erdemli.
Oo.
Artık bu mem- meme oldu ya bizde. Makul bir ücret karşılığında.
Makul bir ücret kardeşim. Çok değil, makul bir ücret. Evet arkadaşlar, bu şekilde bir bize bir gönderim oldu. Ee, kendilerine ana harcama etkinliğindeki ödülleri alıyorum şu an. He lan, harcama etkinliği vardı değil mi?
Al işte. Erdemli. Dur dur. Ha, harcadın sayılıyor. Ben de dedim hepsini harcama.
yirmi dört bin istiyor bunun için. Kaç bin harcamışım? Para at. Aha, neler neler geldi şu an üstüme, görmeniz lazım. E çok iyi abi. Allah bereket versin.
Evet, oyunu bitirdin abi artık. Oynamaya gerek yok. Mantıklı değil mi?
Evet gerçek oynamana gerek kalmadı şu anda.
Mantıklı.
Yani bildiğin oyunu bitirdin.
Evet arkadaşlar, ben oynamıyorum oyunu.
E, gerek yok abi şu an yani oyun bitti senin için şu an.
Dur bakayım.
Ne yapacaksın ki?
Sandık açıyorum bak şu an. Hop.
Aç. Kutu açmaca.
Hop. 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 Bunların hepsi skin ha. Hop. Aha.
Gördüm abi.
Aha. Özel bir skin geldi. Hop.
Of.
Hop.
Of. O neymiş lan? Ku.
Hop. <clears throat> Zenginlik böyle bir şey ya. Vallahi. Vallahi. Arkadaşlar Black Desert oynamıyoruz. <laughs>
Vazgeçtik, Conqueror's Blade devam.
İyiymiş.
Ben Conqueror's Blade'i tamamen bırakıyorum abi.
İyiymiş abi, güzelmiş. <clears throat>
Bu ne amına koyayım?
Sen niye bırakıyorsun oğlum? <laughs>
Benden sonra başlayan adama veriyorlar, bana vermiyorlar amına koyayım.
Ee,
İçerik üreticiliği var.
<laughs> Konuşamadı bizimki. <laughs> Ağzı, ağzı bağlandı bizimki.
İçerik üreticiliği var. <laughs> Hayat var
Buradan bütün
Okyanus dalga kısa
evet.
üreticilere sallarım.
yayı.
Bak çok sinir oldum. Herkese yetmiş beş K gittiyse.
<clears throat> Kime? Kanka <clears throat> ben olayı duyduğum kadarıyla, bana söylenen kadarıyla bu paketi eskiden bu fil paketini alanlara oyuna getiremedikleri için özür mahiyetinde bunu koy- göndermişler.
Salla kanka.
Sen ne alaka bırakayım ya.
Ben ne alaka inan ben de bilmiyorum bak.
İçerik üreticilerine göndermişler ya.
Ben ne alaka inan ben de bilmiyorum.
Abi Dimitri Elakim dedi ya bütün içerik üreticilerine gitmiş diye.
Ha işte o
Oğlum adamlar özür diye gönderiyor. Niye içerik üreticilerine göndersinler? Sorun o.
demek ki bizden de özür diliyorlarmış.
Ne bileyim o. Yani. Ya da Erdemli özel olabilir mi bu falan?
Ee, yok o merkeze gitmiş.
Kamera şakası mı bu?
Herkese gitmiş.
<laughs>
İyi abi.
Bence Erdemli'yi banlayacaklar.
Oğlum.
Banlamadan önce bir sevinsin diye.
<laughs> Değil mi? Şu amca bir banlayalım. Banlamadan önce de bir gözü gönlü açılsın. İyi abi güzel.
Tamam abi gezinmeyi bırak artık Valo gel hadi seni bilmiyorum.
Güzel. Evet arkadaşlar. Ee, oyun bize bu şekilde güzel bir kıyak yapmış. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Bu altının bir kısmını da e, yeni içerik falan oluşturursak onları da kullanırız. Yeni içerik oluşturacağımız zaman falan. E, umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Yorumlarınızı yorumlar kısmında bekliyorum diye.